Numarası?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün e, kendi pekimizi çıkardım. Artık e, bu pek de güzel bir pek olacak. Bununla oynayacağım oynadığım zaman. Şimdi o zaman peki görelim. Şöyle şeyler böyle, madenler. Envanter böyle arkadaşlar. Şeffaf. Kılıçlar ve itemlar, gerekli olanları editledim. Bakın.
Evet, evet, ne diyelim ayağına.
Yiyecekler falan böyle arkadaşlar.
Yaşlanarak her hastalık çok insana. Şimdi şuraya
<clears throat> Tabii şu an ateş direnci var. O yüzden şey yapamıyoruz.
Fatih Ayşe ne diyor?
Ha, Ender incisi falan böyle.
Herkese bir versin hepsi veriyor işte.
Sırayan iyileşme, iyileşme iksiri. Partiküller falan böyle. Yansaydık. Kılıçlar.
İstersen var çay dolduruyor. Değil mi?
Allah daha çok versin ya.
Anca gitti gördün azıcık.
Kurban olduğum Allah gidiyor gidiyor.
Az kıza diyorsun, az yesin de o kadar.
Oh.
Anca gidiyor.
Şurada daha güzel olur. Gelelim şuraya. Neredeydi bura? Survivor'a geçip <clears throat>
Ahmet de Kayseri'de hapis avrat. <laughs> Yine veren.
Kim?
ıstık yanlışlıkla da.
Burada sağa sola çıkardı sokak.
Evet, o da mapis.
Ee, avrat.
Kritik atak şeyi güzel.
Burada olsa çağırırım, gelirler otururuz da biz onlara varırız.
Partikülü.
Burada derler.
Ne ondan sonra köyde olsa ne diyor çocuklar.
Hepsiyle göstermeye gerek yok bence.
Ne ben bir ekmeğe gider gelirim, bana bir gezme olur.
Ekmeğe gidiyor.
Dolaşıyor.
Ne yaptın kız? Toparlı yaramaya Artık yok. Yine bunu görüyor seni seni. Kalkamıyor, oturamıyor.
Dört beş sene oldu da. Bizim oğlan öldü. Onlar götürdüler.
Gökyüzü.
Birer ay durduk uşakların yanında. O zaman da bahar gelir, eyle gelir.
Temiz. <clears throat> Tabii bende şey kapalı. Bulutlar isle falan.
O zaman geldi.
Bulutlar falan görükmüyor.
Üç uşak var orada zaten. İki uşak var Kezban'la. İki de oğlan var.
Bir de Nether'a gidelim.
Gel gel.
Seyveler. Ee, gerek bazı çoğu blokları yapmadım.
Nene diyor, diyor, fena diyor.
Bayağı bir blok yapmadım.
Tez gelir.
Onlar kalsın dedim. Şöyle lavımız falan var. Gördüğünüz gibi işte itemlar da aynı şekilde.
Bunu arayabilme, şerbeti pekmezi.
Setler bu şekilde.
Ne?
Pekmezi arayabilme dedim, şerbeti iç.
Gördüğünüz gibi. Burada setler var. Şurada büyülü elmas. Kırdık. İşte sorun değil. Ee, neymiş? Nedir? Evet, şöyle biraz daha göstereyim böyle. Neyse işte pekimiz böyle arkadaşlar. İleride daha güzel şekilde gelecek. Sonra hemen global. Gördüğünüz gibi on altı x yazıyor işte. on altı x değil bu arada ama. Ee, bilmiyorum, karışık yani. Daha bir de ateşe de girelim. Survivor'a geçip. Biliyorsunuz bu şekilde de yanıyoruz. Pek gözün önüne çarpmıyor. Böyle. Sandıkları.
İşte lav var falan. Lava girelim mesela bak. Oha, öldürecek. Söndük. Gördüğünüz gibi işte pek böyle arkadaşlar. Pekte neler değişsin onları söyleyebilirsiniz. V ikide ona göre yapacağız. Kılıcı küçük falan olsun gibi işler yazabilirsiniz. V iki nasıl olsun falan. Aynı zamanda like atmayı unutmayın. Daha bir partiküllere bakalım. Şu kritik atak yapınca güzel duruyor. Gördüğünüz gibi biraz şöyle göstereyim. Açılıyor ya, neyse. Gördüğünüz gibi pek böyleydi arkadaşlar. Ee, daha çok böyle video için like atmayı unutmayın. Pack'in yeni versiyonlarında nasıl olsun pek bunu da söyleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın da bir mutlu olalım arkadaşlar. Ee, görüşürüz, bay bay.